Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve enmişenille yusebbihu bihamdihi. El hadisu sani vel işruna. Kaçıncı hadis oldu mu inşallah?
22.
22. Hadis. 22. Neyden bahsedeceğiz? Hadisten bahsedeceğiz inşallah Teala. An Ebi Abdillah. Kimden rivayet edilmiş? Abdullah'ın babasından rivayet edilmiş. Yani ruviye an Ebi Abdillah. Zaten daima söylüyorum bu hadislerin başındaki an makamdan anlaşılan neye takılıyor?
Ruvi.
Ruviye. Sanki denmiş ki yani ruviye an Ebi Abdillah. Kimin babasından rivayet edilmiş? Abdullah'ın babasından rivayet edilmiş.
Abdullah'ın babasından.
Bunu da daima söylüyorum, defalarca söylüyorum. Buna künye deniliyor. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Eble ne yapıldığı için, başlatıldığı için buna ne deniliyor? Künye deniliyor. Künyenin ne amaçla olduğunu zamanda kalıp anlatmıştık. Kimmiş bu Abdullah'ın babası kimmiş? Cabir. Oldu mu inşallah? Cabir de İbni Abdillah. Kimin oğluymuş? Abdullah'ın oğluymuş. El Ensari neymiş? Ensarmış. Yani Medine halkı. Oldu mu inşallah? Zaten Medine halkına şey deniliyordu, Ensar deniliyordu. Çünkü muhacirlere ne yaptığı için, yardımda bulunduğu için onlara Ensar deniliyor.
Mesela Abdullah'ın dedesinin ismi de Abdullah'ydı değil mi?
Öyle anlaşılıyor. Yani anlaşıldığına göre sanki babasının ismini kendi çocuğuna bırakmış gibi anlaşılıyor.
Mesela. Mesela.
Oldu mu inşallah? Öyle anlaşılıyor. Arkadaşım. Radiyallahu, Allah razı olsun. Anhuma, bu Cabir İbni Abdullah'tan kalkıp ne yapsın? Razı olsun. Yani hem Cabir'den hem de babası olan Abdullah'tan kalkıp ne yapsın? Razı olsun. Tamam kardeşim.
Mesela.
İşte bu Cabir bin Abdullah'ın rivayet ettiğine göre enne muhakkak reculen, bir adam se'ele sordu Resulallahi. Oldu mu inşallah? Allah'ın Resuluna ne yaptı? Sordu. Oldu mu inşallah? Tamam.
Mesela.
Enne muhakkak, benimkinde Resulü yapmış, damme yapmış, yanlış yazmış.
Mesela.
Oldu mu inşallah?
Fetha.
Enne muhakkak reculen, bir adam se'ele ne yaptı? Sordu. Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Kime sordu? Peygamber Efendimiz'e ne yaptı? Sordu. Fekale dedi. Sorurken şunu söyledi. Ere'eyte, ne görüyorsun? Bravo kardeşim. Ere'eyte.
Ne görüyor?
Ama buradaki ne görüyorsun? Fikir bakımındaki ne görüyorsun? Şey anlamındaki değil ha, bu gözle alakadardaki görmek değil.
Değil.
Ha, ne görüyorsun? Ona bir bak hele, ne görüyorsun? Ha, valla bir pencere görüyorum. O anlamdaki görmek değil ha. Ereyte ne görüyorsun? Yani bu konu hakkındaki fikrin nedir yani?
Ne diyor?
Oldu mu inşallah?
Mesela.
Yani bu gözle olan görmek değil ha. Fikirle olarak olacak görmektir.
Size sanki istişare.
Evet, tabii yani ne görüyorsun? Yani fikrin bu konu hakkındaki görüşün nedir?
Ne diyor?
O anlamdaki ereyta. Ha bir oraya bak, ne görüyorsun? O anlamdaki ha valla sen de şu an bir pencere görüyorsun. Oradaki o söyleyeceğim şey hakkındaki fikrin, görüşün nedir anlamında. Tamam mı? Fikir tarzındaki görmeden bahsediyor.
Ne görüyorsun? Fikrin nedir? Bu konu hakkında görüşün nedir? Ne söyleyeceksin? Oldu inşallah. İdame ki salleytu, ne yapsam kılırsam es-selavatil mektubati, üzerime yazılan, mektubat yani yazılan, ama yani yazılandan maksat yani farz edilen.
Yani farz olunan.
Zaten zamanda ketebenin farz anlamında olduğunu, kullanıldığını kalkıp söylemiştik. Değil mi oğlum inşallah? Es-selavatil mektubati yani üzerime yazılan, üzerime farz olan namazları ne yaparsam, kılırsam. Peygamber Efendimiz'e söylüyor bu adam, diyor ki oldu inşallah, senin bu konu hakkında fikrin nedir? Ben bir soru soracağım, fikrin nedir? Demek ki salleytu, ne yaparsam, kılırsam. Es-selavatil mektubati, neyi kılırsam? Üzerime yazılan. Üzerime yazılan yani bana ne yapılan? Farz edilen namazları ne yaparsam, kılırsam, bu bir.
Farz kılınan.
Ve sumtu, oldu mu? Oruç tutarsam Ramazan'ı, Ramazan orucunu ne yaparsam, tutarsam, iki. Ve ahlaltu, helal edersem, el helale, helalı da helal edersem. Helalı helal edersem, helalı helal etmek Allah'ın elindedir, oldu mu? Helale helal edersem ne demek yani? Yani falan şeyin helallığını kabul edip onu yaparsam.
Kabul etsen. Mesela.
Oldu mu inşallah? Yoksa yani şahıs bir şeye helal haram etmez zaten. Helal haram eden kimdir? Allahu Teala'dır. Şari' kimdir? Allahu Teala'dır. Ve ahlaltu, helal kılırsam, el helale helalı kılırsam, yani helalı helal kılırsam ne demek yani? Falan şeyin helal olduğuna inanıp oldu mu inşallah yaparsam, oldu mu? Hulasa helalları nedir yaparsam, falan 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 dince bana belirtilen falan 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 helalları nedir yaparsam, ve harramtu, haram kılırsam, el haramı haramı haram kılırsam, haramı haram kılırsam, yani değil yani haram. Zaten haram kılan kimdir? Allahu Teala'dır. Yani şari' kimdir? Allahu Teala'dır. Haramı haram kılırsam demek ne demek yani? Falan şeylerin de haram olduğuna inanıp oldu mu inşallah? Onlardan şey durursam, uzak.
Dursa.
Hulasa Allah'ın bana belirttiği helalları helal olarak kabul edip yaparsam, Allah'ın bana belirttiği haramları haram olarak kabul edip onlardan şey durursam, uzak durursam, Allah'ın helalını haram, haramını da helal kabul etmeyeyim.
Uzak tutarsan.
Yani Allah'ın helalını kendime helal kabul edip oldu mu inşallah? Bu helaldir. Allah bana helal kabul etmiş ve onu yaparsam, Allah'ın haramını da, Allah'ın haram kıldığını da ben de haram kılırsam. Haram kılırsam yani evet Allah haram kılmışsa demek benim üzerime şeydir bu. Haramdır ve bundan uzak durursam. Yoksa gerçek helal eden, gerçek haram eden kimdir? Allahu Teala'dır.
Allah
Helalı helal kılırsam yani işte Allah'ın helal kıldığı şey ben de desem ki demek Allah bunları helal kılıyorsa demek bana şeydir, helaldir.
kabul etsin.
Öyle inanıyorum. Haramı haram kılırsam yani Allah şunları haram kılmış, ben de onları Allah şunları haram kıldığı için ben de onları kendime ne yapıyorum? Haram kabul ediyorum ve ondan ne yapıyorum? Uzak duruyorum.
Allah'ın haramını halal kabul etmiyorum. Allah'ın halalını da şey kabul etmiyorum. Haram kabul etmiyorum. Allah'ın helal kıldığını kendime helal kabul ediyorum. Onu ve yapıyorum. Allah'ın haram kıldığını kendime haram kabul ediyorum. Ve ondan ne duruyorum? Uzak duruyorum. Hulasa halalları yaparsam, haramlardan da şey durursam, uzak durursam. Velem ezid, fazlalaştırmasam ala zalike. Bunun üzerine fazlalaştırmasam, şeyen bir şey ne yapmasam? Fazlalaştırmasam. Sadece bunları yaparsam. Oldu mu? Neleri yaparsam demiş?
Sadece.
Yani 5 vakit namazı ne yaparsam kılırsam, farz namazları ne yaparsam kılırsam. Bak farz namazları ha. Hiç sünnetten ne yapmıyor bahs? Diyor farz namazları kalkıp ne yaparsam kılırsam, Ramazan orucunu ne yaparsam tutarsam, oldu inşallah. Sonra Allah'ın bana helal kıldığı şeyleri ben de kendime helal kabul edip öyle inanıp o helalleri yaparsam, Allah'ın bana haram kıldığı şeyleri ben de kendime haram kabul edip, oldu inşallah. Ben de onları haram kabul ediyorum. Kendime haram ediyorum. Oldu inşallah. Ve onlardan ne durursam, uzak durursam ve bunların üzerine hiçbir şey ne yapmasam, fazlalaştırmasam, sadece bunları yaparsam, oldu inşallah. Velem ezid fazlalaştırmasam, ala zalike bunun üzerine fazlalaştırmasam, bir şey ne yapmasam,
Fazlalaştırmasam.
Edhulul cennete. Yani edhulul cennete. Şeye girir miyim?
Cennete girir.
He, cennete girir miyim? Ey Allah'ın Resulü, ben sadece bunları yaparsam, bunların üzerine fazla bir şey nedir yapmasam, katmasam, oldu mu inşallah? Şeye girir miyim?
Cennete.
Cennete girir miyim diye Peygamber Efendimiz'e ne yapıyor? Soru soruyor. Peygamber diyor ki bu konu hakkındaki fikrin nedir? Yani girir miyim, girmez miyim? Oldu mu inşallah? Kale, Peygamber Efendimiz ne yaptı dedi? Naam. Sadece bunları yaparsan, bunların üzerine fazla bir şey yapmazsan, eklemesen dahi yine şeye girirsin, cennete girirsin. Bu yaptıkları seni şeye girdirir, cennete girdirir. Oldu mu inşallah? Ravahu bu hadisi rivayet etmiş Müslim'un. Kim rivayet etmiş? İmam-ı Müslim rivayet etmiş. Oldu mu inşallah? Ve ma'na harramtul harame. Biz ne anlamda? Yani haramı haram kılırsam. Tabii ki bunun açılımı var. Haramı haram kılırsam. Gerçek haram kılan kimdir?
Allah Teala.
Bunu açılım böyledir. Yani haramı haram kılırsam, Allah'ın haram kıldığını ben de kendime şey kabul edersem. Yani. Madem ki Allah haram kılmış, ben de diyorum ki onlar bana haramdır. O zaman ne oldu? Haramı şey kıldım. Haram kıldım. Yani Allah'ın haram kıldığı şeyi ben de haram kıldım. Onun halallığına inanmadım dedim. Şeydir o zaman. Haramdır. Haram olduğu için de ondan ne yaparsam uzak durursam. Yani iştenebtuha. Ondan ne durursam? Uzak durursam. Oldu mu inşallah? Ve ma'na ahlaltul halale. Şeyin anlamı? Ahlaltul halal. Nedir anlamı, düz anlamı? Helalı helal kılırsam. Helalı Helal nasıl helal kılırız? Helal kılan kimdir?
Allah.
Bunu açın böyledir. Yani Allah'ın helal kıldığını ben de kendime helal kılırsam.
Bes.
Allah'ın helal kıldığını kendime, yani madem ki Allah bunları bana şey kılmış, helal kılmış ve ben de onları helal kabul ediyorum.
Kılmış.
Anladın mı inşallah?
Bes.
Helal kabul ediyorum. Allah'ın helal kıldığını helal edersen. Anladın mı inşallah? Helal edersem demek ki Allah helal kılmışsa demek ki bunlar bana şeydir yani.
Halaldır.
Ve helal olduğu için nedir? Yaparsam. Oldu mu inşallah? Yani Allah'ın helal kıldığını ben haram yapmasam. Oldu mu? Allah'ın haram kıldığını ben helal yapmasam. Allah'ın bana haram kıldığını desem ki Allah madem ki bana haram kılmış ben de kendime haram kılırsam.
Bes.
Madem ki o haram kılmışsa demek ki inanıyorum ki o bana şeydir. Haramdır.
Bes.
Helallığına şey yapmıyorum. İnan haramsa haramdır.
Mira.
Allah'ın helal kıldığını helal kılırsam. Yani Allah bunu bana helal kılmışsa demek ki onlar bana şeydir. Helaldir. O anlamda helal olduğu için de kalkıp yaparsam helalı haram, haramı da helal değil. Oldu inşallah. Tamam kardeşim.
Yani aksi olmasın.
Aksi olmazsa oldu inşallah. Yoksa gerçek helal kılan, gerçek haram kılan kimdir? Allahu Teala'dır.
Allah Teala.
Oldu inşallah. Ama Allahu Teala haram kıldığı için ben de diyorum ki madem ki Allah ne yapmış? Haram kılmış, demek ki bana şeydir.
Halal.
Haramdır.
Haramdır.
İşte Allah'ın haramını şey kıldım kendime. Haram kıldım. Ama ne haram kıldım? Allah şey kıldığı için.
Haram kıldır.
Allah'ın helalını helal kıldım. Yani ben helal kılmıyorum. Yani ne yani Allah helal kıldığı için ben de helal kılıyorum yani. Diyorum ki o madem ki helal kılmışsa bana demek ki yapmak şeydir.
Halaldır.
Helaldır. O anlamda yani.
Yani sadece kabullenmek.
Yani kabullenmek yani. Yani fealtuhu o halal yaparsa mu'takiden inanarak hillehu helallığına ne yaparak inanarak kalkıp nedir yaparsam oldu inşallah. Bu şekilde yaparsam şeye girir miyim? Cennete ne yapar mıyım? Girir miyim? Senin bu konu hakkındaki fikrin nedir ey Allah'ın Resulü? Peygamber Efendimiz ne demiş? Cevabı ne demiş? Naam. Yani evet şeye girsin, cennete girsin. Çok şey istemiş mi? Sormuş mu?
Yok.
Ne demiş? 5 vakit namaz, yani farz namazları kılırsam, Ramazan orucuyla yaparsam, tutarsam, oldu mu inşallah?
Oruç.
Değil mi?
Halali halal kabul edip
Ha, yani halala halal yani senin bana halal kıldığını ben de kendime halal kabul edip yapıyorum. Haramı da haram kabul edersen, haram edersen, yani sen haram kılmışsan bana uzak haramdır.
haram kabul edip.
Öyle inanıp o haramlardan uzak durursam şeye girir miyim? Cennete girir miyim?
Cennete
Peygamber Efendimiz görüşü nedir? Peygamber demiş ki nedir? Yani evet şeye girsin, cennete girsin.
Bes.
Çok güzel bir şey örnek. Tamam kardeşim.
Fazla bir şey değil.
He?
Fazla bir şey değil.
Fazla bir şey değildir diyorsun ama yani bunlara idame etmek de şeydir yani.
Zordur.
Zordur yani. Oldu mu inşallah? Değil mi örneğin?
Bes.
Nefis kabul etmiyor.
Yani örneğin zordur yani. Yani az şık olarak az görünüyor ama gerçekten de bunların idamesi yani şeydir yani insana şey geliyor, zor geliyor. Yani halallara dikkat edeceksin, haramlara ne yapacaksın, dikkat edeceksin. Daima 5 vakit namaz farzını kılacaksın, Ramazan orucunu tutacaksın. Oldu mu inşallah?
Yani zahiren şık olarak az görünüyor ama yani idamesi gerçekten de yani şeydir yani zor insana geliyordur ha. Zaten bunlar öyle olduğu için Peygamber evet sen bunları yap böyle tam güzel bir şekilde yapsan zaten şey girirsin cennete girirsin. Yeter o kadar.